Yılın spor yöneticisi Türkiye Voleybol Federasyonu Başkanı Mehmet Akif Üstündağ. Voleybolda oyunculuk kariyerinden sonra kulüp ve milli takımlarda antrenörlük, sonrasında da menajerlik ve yöneticilik yapmış olan Üstündağ, tam anlamıyla voleybolun içinden gelmiş bir isim olarak çocukları ve gençleri bu spora teşvik etmek için elinden geleni yapmıştır ve yapmaya da devam etmektedir. iki bin on altı yılından bu yana Türkiye Voleybol Federasyonu Başkanı olan Üstündağ'ın başkanlığı döneminde A Milli Kadın Voleybolunun başarılarının yanında on dokuz yaş altı genç milli voleybol takımımızda iki bin yirmi yılında Avrupa şampiyonu olmuştur.
Ülkemizin önde gelen yükseköğretim kurumlarından Marmara Üniversitesi tarafından voleybolumuza gösterilen ilgi ve alakadan dolayı mutluluğumu paylaşmak istiyorum. Yılın spor yöneticisi kategorisinde şahsıma bu ödülü layık gören tüm Marmara Üniversitesi mensuplarına teşekkürlerimi sunuyorum.